Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle depremde hayatını kaybetmiş insanlara başımız sağ olsun diliyorum. İnşallah en kısa sürede depremler biter. Bu berbat deprem olayları biter inşallah diyorum. Ben de bayağı da video atmıyorum kanalda. Hem de sizi motive etmek için bir video paylaşayım dedim. Videonun konusu gördüğünüz gibi hesap, izleyicimin hesabını kullanıyorum. Ona da şimdiden teşekkür ediyorum. O zaman biz videomuza geçelim. Şimdiden Kaan arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum hesabını bana verip video çektirdiği için. Hem fazla uzun olmayacak video, hem de sizi motive etmek için hem de kanalı boşamam adına video çekeyim dedim. İnşallah iyisinizdir. Yorumlarda bir gelin konuşalım. Nerede oturuyorsunuz falan. Peki siz neler yaptınız? Yardım falan bulundunuz mu? Bakalım kimler ne yapmış. Hem de görmüş oluruz. Yan tarafımızı kılıp aynen. Video çekmeyi unutmuşum zaten, bayağıdır çekmiyorum. Ağzım çok <laughs> değişik, çok değişik oldum konuşma tarzı falan. Bu arkadaşı nasıl kıracağız? Bekle orada. AFK mı lan bu? Eyvallah. Ne set alamıyoruz. O zaman Diamond'a gidelim. Diamond'dan chunk'la niye bu kadar düşük? Discord sunucum açıklama kısmında var. İsteyenler Discord'uma da gelebilir. İsterseniz tabii. Neyse. Kesinlikle basamıyoruz. Elim de bayağı soğuk. Bayağıdır girmiyorum Craftrise falan. Kötü oynarsam kusura bakmayın şimdi.
Ortaya güzelce toplayıp bir setimizi falan çekelim. Ondan sonra kırılmayan bir kırmızı bir de turkuaz var. Onu da kırıp güzelce eleyip oyunumuzu bitirelim. Benim pingim mi çıktı? Nedense. Lan. Yürüyemiyorum. Oyun. Oyun.
Allah Allah Allah.
Delirtme insanı ya. Pingim yok şu an, delirtme ya. Lan git ekrandan. Bir tane Ender Pearl. Bir tane görünmezlik. Demir kılıç alalım. Alev topu alalım. Azıcık da blok alalım. Bloğumuz bayağı az. Tamam. Şunu şuraya yapalım. Hızlı bir envanter düzeni yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle tamam, okey. Bir elmam var. İnşallah yeter. Nedense daha önce ping gösterdi. Pingim de yok şu an. Çok saçma. Kim kaygısı kırılmış benden başka. Ne oluyor oyun? Çok hızlı bitti. Bu da zaman muhtemelen mavi var burada. Kırmızı eldiğine göre. Evet. Kanka sen ne yapıyorsun? Manyak. Şöyle basayım, şuraya basayım, bir tane şunu basayım bari. Kaç tane zümrüt? İki tane zümrütüm var. Orta hızlı gitme adına böyle direkt yolda uğraşmayacağım. Çok akıllıyım değil mi ya? Kim kaldı? Gri kaldı. Gri neredeymiş ona bir bakalım. Burada. Bana mı gideceksin lan sen? Yo, o kendi halinde oynuyor buralarda. Adam God Bridge deniyor lan. Neyse ben risk atmayacağım. Evet, MVP olup gideceğim oraya. Hı.
Hatta birkaç tane TNT alayım öyle. Şunu alayım, şunu alayım. Şunu atayım, şunu atayım. Aa. Öldü ve elendi diyor. O zaman biz bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bir lobiye gidelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin ve bay bay.